Zehirlenmedin amına.
Gelelim.
Güvenlikte. Aha görüyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu. İndi. Bir düşman kaldı.
Sova'nın 100 canı var.
At şeyini, aç ultini, at flash amına koy. <laughs> Ha fake vereyim diyorsun.
Son 30 saniye.
Adam
Orospu çocuğu B'ye mi gideceksin cidden?
köşeye geçerse adam görür seni.
B'ye gitti adam amına koyayım cidden.
Işınlandı mı amına koyayım adam?
Son 10 saniye.
Nereye gitmiş lan bu?
B'de orospu çocuğu nerede olacak?
Spike yerleştirildi.
Oha!